Arkadaşlar selamünaleyküm. Özellikle sosyal medya kanallarında şöyle konuşmalar görüyorum. Diyorlar ki Suriye'de yaşananlar ABD'ye, malum devlete ve besleme farelere alan açmak için yapılıyor. Ya da onlara Suriye'yi bölmeleri için fırsat veriliyor. Bu operasyon artık dursun, yanlış yerdeyiz diyenleri görüyorum. Sevgili dostlar, Türk devletinin, Türk ordusunun ve istihbaratının ciddiyeti, disiplini ve devlet aklı bu şekilde saçma sapan neydi belirsiz sosyal medya tweetlerine malzeme olup geyik yapılacak bir gerçeklikte değildir. Suriye muhalefetinin geçiş hükümeti başkanı tüm bu yaşananların Türk hükümetinin ve devletinin desteğiyle ve bilgisi dahilinde yaşandığını açıklamıştır. Erdoğan daha dün cuma namazı çıkışı biz Esad'ı çağırdık, gel teröristleri ve mültecileri konuşalım dedik ama maalesef bu çağrımız kabul görmedi, biz de gereğini yapıyoruz dedi. Hakan Fidan son yaptığı açıklamada ise buralardaki uyarılarımızı ilgili taraflara defalarca yapmıştık dedi. Yani şimdi gereğini yapıyoruz demişti. Sevgili dostlar, bu temizlik asrın temizliğidir. Bu temizliğin başlangıcını Türk ordusunun eğittiği ÖSO yapmaktadır. Zamanında Halep'te, Hama'da dedeleri, babaları katledilenlerin çocukları yapmaktadır bu temizliği. Buraya yaşananlarla ilgili birçok görsel koyabilirim fakat biliyorsunuz engelleniyoruz. Her yerde, her operasyonda Türkiye'nin izleri var. Hele biri çıkmış diyor ki Kaddafi gitti, Libya düzeldi mi? Saddam gitti, Irak düzeldi mi diye sormuş. Şimdi ben de soruyorum, onları biz mi devirdik? Bize bu konuyla geleceksen Karabağ'la Ermeni çetelerinin haliyle geleceksin. Kosova'da Türk askerinin görevi devralmasıyla Sırpların bir anda bıçak gibi kesilen sesleriyle geleceksin. Bize Somali'yi düşürmek üzere olan isyancıların Türk ordusundan sonra kaçacak delik aramasıyla geleceksin. Bize Etiyopya'daki Batı destekli Tigray isyancılarının SİHA'larımızdan sonra kesilen sesleriyle geleceksin. Libya'da Hafter'in başına Türk askerinden sonra neler geldiğiyle Rusya'nın bile elimden gelen bu kadar demesiyle geleceksin. Irak'ı da Suriye'yi de bize bırakın, biz temizler sükunete kavuştururuz dedik zamanında. Hırsızlık ve işgalci emelleriniz nedeniyle İran dahil ne kadar çakal var doldurdunuz, mültecileri ise bize layık gördünüz Suriye konusunda. Şimdi olanlar kimin neden zoruna gidiyor görebiliyoruz. Şunu da hatırlatmakta fayda var. Türk ordusunun eğittiği Özgür Suriye ordusu motosikletlerle ve pikaplarla sadece bir haftada Türkiye sınırından Şam'ın kapısına dayandı. Bir de Türk ordusunun savunma sanayiyle sahaya indiğini bir düşünün.
Birisi de çıkmış devlet aklı da neymiş diyor. Okuyamıyorsunuz, yaşananları kesinlikle okuyamıyorsunuz. 2 ay önce dedim Suriye'de bir şeyler olacak diye, değil mi? Devlet Bahçeli'nin açıklamalarının şifrelerini verdim burada ve mutlaka bir şey olacak dedim. Devlet aklı ne mi? Bakın söyleyeyim size. Bahçeli 5 ay önce bugün kamuflaj kıyafetleriyle sahada gördüğünüz iki Özgür Suriye Ordusu komutanını takım elbiseleriyle ofisinde kabul etti. Ardından Türkiye bir anda vakit tamam söz konusu vatan sloganının 3 gün arka arkaya aynı saatte neden yayınlandığını anlamaya çalıştı. Türk devletinin derin stratejisini ve aklını anlayamayanlar işte bunlar gibi ancak sosyal medya soytarıları maalesef. Ayrıca Türk ordusu ABD'nin, Avrupa'nın ya da bir başkasının ordusu değildir. Türk ordusu Türk milletinin ordusudur. Ve Türk ordusu Türk milletinin üniforma giymiş halidir. Şimdi sahadaki muhaliflere Türk gibi savaşıyorlar deniliyor. Hatta ben bile tüfek tutuşlarına dikkat edin diye yazmıştım video resmini hatırlarsanız. Onlar zaten Türk, onlar zaten Türkmen. Onlardan muzafferden başka sonuç beklemek, özellikle Türk devleti arkalarındayken başka sonuç beklemek kesinlikle saflık olacaktır. Esad İran'a kaçtı deniliyor. Hem de tüm ailesiyle birlikte. Eşinin ise Rusya'da kanser tedavisi gördüğünü biliyoruz. Ancak eşi kanser diye zalimlik yapan, kuyularda Müslümanları kurşuna dizip öldüren, İran'a güvenip Türkiye'ye artistlik yapan birine acıyacak değiliz. Zalime merhamet, mazluma zulümdür biliyorsunuz. Bu sebeple buna göre ya bizim şartlarımızla masaya oturacak ya da Esad konusu bitmiştir. Biz bu saatten sonra Türk devleti olarak Suriye geçiş hükümetiyle muhatap olacağız, tıpkı Libya'da olduğu gibi. Libya'da konumumuz neyse, askerlerimiz ne iş yapıyorsa Suriye'de de aynısı olacaktır. Bu arada Irak ve Suriye hava sahasında ABD'nin B-52 bombardıman uçakları dolaşıyor, hayırdır diye soru soranlar olmuş. Sevgili dostlar, burada bazılarının yanlış anladığı bir şey var. O da şudur. Yok malum devlet açıklama yaptı, biz rejim silahlarının muhaliflerin eline geçmesine izin vermeyiz dedi. Yok B-52'ler havalandı, yok Trump bunu dedi, şunu dedi vesaire. Eyvah Suriye'ye girecekler, bölecekler, biz de avucumuzu yalayacağız vesaire. Bu hikayelere gülün geçin sevgili dostlar. Neden biliyor musunuz? O malum devlet zaten kendisi açıkladı, biz Türk askeriyle karşı karşıya gelmek istemeyiz diye. Böyle bir müdahaleye Türkiye zaten asla izin vermez. Burası çünkü bizim oyun sahamız, haddinizi bilin diyecektir ülkemiz ve bunu der sevgili dostlar. Yanlış anlaşılan konu ise şu: Türkiye süreci izleyen değil, bizzat oyunu kuran ve yönetendir. Malum devlet ABD ya da Avrupa böyle bir şeye kalkışırsa bunu ancak Türkiye'nin gücünü test etmek için yapar. Ama biz bu testi geçeli yıllar oldu sevgili dostlar.
Bakın net söylüyorum. Türkiye adına ekonomi konusu başka bir şeydir. Askeri konu ise bambaşka bir şeydir. Bugün Rusya gördüğünüz gibi Esad'ı sattı. Yarın ABD de teröristleri daha önce sattı, yine satacaktır. Bugün Suriye'de Birleşmiş Milletler'in beyaz jipleri ilerlerken yolda 06 Ankara plakaları taktıkları ve böyle dolaştıkları görülüyordu. Sahada kimin etkisinin olduğunu görmek istiyorsanız ve kimin sözünün geçtiğini merak ediyorsanız tüm bileşenleri toplamanız yeterlidir. Bugün Doha'da Türkiye, İran ve Rusya Dışişleri Bakanlarının toplantısı vardı ve burada dikkat çeken bir görüntü vardı. Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan oturma düzeninde masanın hakim tarafında oturuyor ve basını yönlendiriyordu. Suriye'de kimin lider, kimin kazanan olduğunu anlamamız açısından önemli bir kareydi bu kare. Yine hemen ardından Suriyeli muhaliflerin Şam'ın güneyinden Şam'ın dış mahallelerine girmeye başladığı haberleri geldi. Bazı görüntülerde Şam merkezinde rejim askerlerinin parklarda kıyafetlerini değiştirerek sivil kıyafetlerle kaçmaya hazırlandığı görüntüler vardı. Yani İran destekli ve Rusya destekli rejim askerleri arkalarına bile bakmadan şu anda kaçıyorlar. Rusya kaynakları Putin'in kaçan rejim askerleriyle ilgili tiksinti duyuyorum dediğini açıkladı Rus kaynakları. Ve Daily Mail gazetesinin haberine göre Rusya Esad'ı kurtarmak için parmağını bile kıpırdatmayacak. Hani bazıları devlet aklı da neymiş diyor ya, işte devlet aklı tam olarak bu. 4 yıl Suriyeli muhalifleri bugünler için hazırladı bu akıl. Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle Rusya'nın Ukrayna ve Avrupa ile uğraştığı bir döneme denk getirildi operasyon. Ayrıca ABD başkanlık seçimleri nedeniyle Trump başkanlık koltuğuna oturmadan, ABD'li diplomatlar görevlerine başlamadan harekete geçildi. Öncesinde Esad'a gel konuşalım denildi. Hem de İran fitnesi nedeniyle kabul etmeyeceğini bile bile yapıldı bu. Şimdi Türk devleti diyor ki biz uyardık dinlemedi ve şimdi biz gereğini yapıyoruz diyor. Artık Suriye ile ilgili akıllarda Esad gider mi, Şam düşer mi yok bence. Artık akıllarda bundan sonra kazanılan sahayı kim koruyacak? Asıl soru o olmalı. Bunun cevabı da aslında basit. ABD destekli teröristler Fırat'ın doğusuna atılana kadar operasyon durmamalı ve Türk devleti adına ve onun desteğiyle birlikte ülke muhalif geçiş hükümetine güvenliği ise bizim kontrolümüz altında yine bu şehirleri ele geçiren muhalifler eliyle sağlanmalıdır. Devletimiz bunun planını çok önceden yapmıştır ve gereğini yapacaktır. 1 milyon 200 bin takipçili Visegrad 24 haber kanalının dediği gibi Türkiye Suriye'de Rusya ve İran'ı yenmiştir. Bunu açıkça söylemek gerekiyor dedi haber kanalı.
Son sözümü söylemek istiyorum ve bitireceğim. Esad'ın düşmesiyle İran'ın artık Suriye üzerinden Lübnan Hizbullah'ına yardım ulaştıramayacağı ve bunun da malum devlete yarayacağı dillendiriliyor. Sevgili dostlar, bölge Türkmenleri ve Sünni Müslümanları için malum devlet ne kadar zalimse İran'da bir o kadar bu ikisi için zalim bir devlettir. Yıllarca teröre destek verip bize zarar veren bir ülkedir İran. Bu bölgenin hakimi kesinlikle Türkiye'dir artık. Bunu malum devlette sözde ona düşmanız deyip arka planda onunla iş tutanlar da bunu çok iyi anlayacak ve selam. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyor ve bize destek olmak istiyorsanız videolarımıza yorum ve beğeni bırakabilir. Ayrıca değilseniz en yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.